bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı Antalya'da törenlerle kutlandı.
bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı doksan sekizinci yılı münasebetiyle Atatürk Anıtı'na çelenk sunmak üzere toplanmış bulunuyoruz.
Tören, Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunumuyla başladı. Antalya Bölge Liman Başkanlığı, Deniz Ticaret Odası Antalya Şubesi ve Gemi Mühendisleri Odası tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk bırakıldı ve saygı duruşunda bulunuldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi Bandosu tarafından İstiklal Marşı çalındı ve hep bir ağızdan söylendi. Protokol ve denizciler, etkinlikler kapsamında Antalya Yat Limanı'ndan denize açıldı. Vali Yardımcısı Suat Seyitoğlu, Antalya Bölge Liman Başkanı Muhammet Alper Keçeli, Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı, Çevre Mühendisi Lokman Atasoy, Deniz Ticaret Odası Antalya Şubesi Başkanı Ahmet Çetin tarafından Deniz Şehitleri anısına bir çelenk bırakıldı.
Arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar.